Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Geçen gün kek yapmıştım ama kabarmadığı için pek rağbet görmedi. E, tüketilmeyince ben de bu şekilde değerlendirmek istedim. Harika lezzet topları yaptım arkadaşlar. Belki size de fikir olur diye e, paylaşayım dedim. E, bayatlamış ya da böyle kabarmadığı için tüketilmemiş keklerden ya da e, hazır keklerden yapabilirsiniz bu tarifi arkadaşlar. Yalnız e, yanlış anlaşılma olmasın. Bayat kekten kastım e, yani uygun saklama koşullarında tutulmadığı için e, bozulmuş ve yenmeyecek duruma gelmiş kek değil arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kek fırından çıkar çıkmaz e, lezzetli oluyor böyle sıcağı sıcağına tüketildiği zaman. E, bir iki gün kalınca pek e, tüketilmiyor. Bayattan kastım o, e, bozulmuş kek kesinlikle kullanmayın. E, görmüş olduğunuz gibi e, kekleri rondodan geçiriyorum öncelikle arkadaşlar. Bir de konuşabilsem <laughs> neler anlatacağım. E, ardından gördüğünüz gibi iki adet muzu rondodan geçirdim ve karıştırma kabına aldım. E, yaklaşık iki yemek kaşığı da e, kakao ekledim üzerine. Çünkü e, kekin bir kısmı zaten kakaoluydu. Siz eğer sade kekle yapacaksanız e, üç yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Yoğurduktan sonra e, elimle böyle yuvarlayarak şekil verdim ve Hindistan cevizine buladım görmüş olduğunuz gibi. Dilerseniz yoğururken e, karışımın içine ceviz, badem, fındık gibi ürünler de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. E, yani misafir için hazırladığınız kekten kalanları, kabarmayan ya da bir sebepten rağbet görmeyen kekleri ziyan etmemek için gerçekten harika bir alternatif. Dilerseniz bu şekilde yuvarlayıp Hindistan cevizini buladıktan sonra üzerine benmari usulü eritilmiş çikolatayla da kaplayabilirsiniz arkadaşlar. Ben denemek için birkaç tanesini öyle yaptım. Harika oldu. Çayın kahvenin yanına çok yakışıyor. Deneyin derim. Ee, söylemiş miydim bilmiyorum. Hazır keklerle de yapabilirsiniz. Ee, ille de kek yapıp bayatlamasını beklemenize gerek yok arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Videonun tamamını izlerseniz sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.